Trille pırıl pırıl evler. Tril çizmeden temizler, pırıl pırıl parlatır. İlk günkü gibi bembeyaz yapar.
Ay büyük sorunum var Tril. Evimde her yer leke içinde ama ben çıkaramıyorum.
Merak etmeyin. Bakın mesela bir yumurta lekesi. Ne kadar pis, ne kadar iğrenç. Ama korkmayın, Tril var. Gördüğünüz gibi yumurta lekesinden eser yok. Çünkü Trille pırıl pırıl.
Sağ olasın Tril. Trille pırıl pırıl.
Olmuyor efendim, olmuyor. Satışlar hala düşüyor.
Ya o kadar da reklam yapıyoruz ve niye düşüyor bu satışlar?
Efendim mevzu yumurta. Mevzu yumurta. Yani yani vatandaş yumurtayı bulsa lekesini bile yiyecek. Bence biz e, yanlış bir e, hedef kitlesi seçiyoruz.
E, ne yapacağız peki?
Efendim bana bırakın. Bırakın bana, ben yapayım, halledeyim.
Tamam o zaman. Battık zaten. Al git ne yapacaksan yap. Zaten battık.
Bana bırak.
Trille pırıl pırıl evler. Tril çizmeden temizler, pırıl pırıl parlatır.
Aferin ya, rekorlar kırmışız. Nasıl yaptın bunu?
He, yaptım. Günümüze uygun reklam yapınca oluyor beyefendi.
Reklam.
Evet.
Şu reklamı bir de bana göstersene.
Tamam.
Hadi.
Trille pırıl pırıl evler. Tril çizmeden temizler, pırıl pırıl parlatır. İlk günkü gibi bembeyaz yapar.
Ay benim çok büyük bir sorunum var Tril Hanım. Evimde her yer leke içinde. Şu benim adam var ya, şu benim adam. Günde beş vakit dövüyordu beni. Sabah, öğlen, akşam, kuşluk ikindi. Dayanamadım, dayanamadım. Baltayı kaptığım gibi indirdim kafasına. Ama bir sorun çıktı. Her yer kan oldu. Çıkarabilir miyim?
Haklısınız. Kan lekesi iğrenç. Ama korkmayın. Tril bir kan lekesinden eser yok. Trille pırıl pırıl.
Sağ olasın Tril Hanım. Trille pırıl pırıl.
Kocanızı kestiğinizde veya kocanız sizi kestiğinde, kapkaççı çantanızı çalarken, yerlerde kan içinde sürüklendiğinizde, evinize hırsız girip sizi bayıltana kadar dövdüğünde artık korkmayın bayanlar. Tril var. Trille pırıl pırıl.
Ana, bu nasıl reklam ya?
Böyle artık ihtiyaç böyle. Evlerdeki lekeler bunlardan oluşuyor efendim. Şimdi yeni bir reklamımız var. Yayına bir girsin ortalığı alt üst edecek, satışlar yükselecek.
Nasıl bir reklam bu?
Efendim paspaslı kadınlar Ankara'ya yürüyorlar ve Ankara'yı paspaslayarak temizliyorlar. Ankara'yı